Kurtuluş için çırpındığımız zaman siz yeniden eski Osmanlı'ya mı dönüyorsunuz diyor. Elbette ki döneceğiz ya. Biz Müslümanız. İmkan arıyoruz. İmkan arıyoruz. Didiniyoruz. İçimizden öyle gavurlar yetiştirmişler ki mekteplerde dindarlaşma var. Çocuklar namaz kılıyor. Eskisi gibi açıklık saçıklık ölüyor. Memnun olacakları yerde kuduruyorlar bundan. Neden bu? Avrupalılaşma, Garplılaşma, Batılılaşma, Türkçesi gavurları takip edip, taklit edip gavurlaşma macerası. Türkiye bir kere bunu terk edip özüne dönmeli. Yeter artık ya. Öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya diyor. Kendi vatanımızda parya muamelesi gördük. Biraz eskiden daha önceye giderseniz Mehmet Akif söylemiş. Bugün hanumansız bir serseriyim öz diyarımda diyor Bülbül şiirinde. Hanumansız serseriyim. Türkiye'de Müslümanların evi barkı kalmadı. Çıkıyor kadın diyor ki buranın aslı sahibi biziz. Bizden sorulur bu ülke diyor. Yahu demokrasi var. Kayıtsız şartsız milletin hakimiyet. Ne kaydı ne şartı ne konuşuyorsunuz siz ya diyor. Ne kayıt ne şart.